İkinci bölüm 8. ders. Önceki derste Hair'ı kullanarak bir çimen sahnesi oluşturduk. Tabi edit moda geçtiğimizde herhangi bir subdivide ile bir yükseklik falan da vermemiştik. Mesela şöyle bir şey de yaparsak, şöyle bir render'a geçeyim. Artı olarak bir de HDR'ın gözükmemesi için film sekmesinden transparanı kapatmıştık. Bunu da açarsak mesela, buyurun. <laughs> Çok güzel bir sahne gibi. Şimdi bu dersimizde ne yapacağız? Bu dersimizde önceki yaptığımız sahneye, sahnedeki çimenlere animasyon ekleyeceğiz. Rüzgarda dalgalanma animasyonu. Ve en sonuncuda da kullandığım texture'ın ve HDR'ların sitesini göstereceğim. Ve en son yine birkaç cümleyle ikinci bölümü bitireceğiz. Şimdi bu plane'i M'ye basarak yeni bir collection alacağım. Şu an herhangi bir collection yok. Ortada duruyor. New collection dedim ve ikinci tip çimen. Bu sefer doğru yazdım. İkinci tip çimen diye isimlendirdim. Bunu da yine yeşil yapabilirim. Çimen, ikinci tip çimen. Daha sonra bunu da gizledim. Birincideki çimeni açıyorum. Onu biz ground'la birlikte tabii açacağım. Bunu açtım. Şurada şunları şöyle yakınlaştırayım. Aşağıdan da timelapse sekmesini açalım. Şu an animasyonu oynattığımızda veya kısa yolu Shift Space başlattığımızda çimenlerde herhangi bir oynama görmüyoruz. Tek kare render alacaksak tabii sıkıntı değil ama animasyon yapacaksak çimenlerin hareketli olması gerçekçiliği arttıran bir faktör. Şimdi burada geometri nodes var. Bunu kullanarak animasyon yaptığım zaman node'ları bağlayarak birbirine oluşturabildiğimiz bir yöntem var. Ama particle ekranından kullanılarak şu ana kadar benim sadece bir tane yöntem gördüm. Bu yöntemin haricinde bu particle ekranını kullanarak bir yöntem görmedim. Şimdi anlatacağım yöntemin haricinde bilen varsa veya duyan varsa yine belirtebilir. Şimdi öncelikle mesela şunu seçtim. Del ile yakınlaştım. Daha sonra Shift S'ye bastım. Cursor to Selected diyerek 3D cursor'ı merkeze getirdim. Daha sonra Shift A ile Empty kısmından bir tane empty ekleyeceğim. Sphere olabilir.
Daha sonra çimen objemi seçtim. Modifier sekmesinden Add Modifier Displace dedim. Hangi texture? Daha önceden yaptığım iki tane texture bu köşede gözüküyor. Deneme ve yeryüzü. Ben bunların haricinde new diyerek yeni bir tane texture oluşturdum. İsmini de işte wind, rüzgar, grass şeklinde okeyledim. Daha sonra yine buradan veya buradan texture bölümüne geldim. Bunun bir clouds olduğunu söyledim. Bu şekilde bir görüntü elde ettim. Ve şurayı şu şekilde göz kararı bir şeyler yapacağım. Daha sonra bunun üzerinde çalışacağım tabi. Tekrardan buraya geldiğimde strength değerini 0.010 diye mesela düşürüyorum. Daha sonra koordinatları lokal değil de object olarak, yani şimdi işaretleyeceğim objenin koordinatlarına göre yap demek gibi bir şey. Objeyi de buradaki empty'yi işaretlersem bu empty'yi hareket ettirdiğimde şöyle bu çimenin de hareket ettiğini görebilirim. Değerini biraz daha arttıralım. 0.030 mesela. Tekrar, pardon, H'ye bastım. Şöyle hareket ettirdiğimizde çimenin hareket ettiğini görebiliyorum. Biraz daha arttırayım. 0.050. Evet. Bu şekilde. Peki bunu böyle yaptığım zaman en baş, en altta kökünde de hareketler oluyor. Ben bu kökünde hareketlerin olmasını istemiyorum. Sadece uç taraflarında bu hareketin olmasını istiyorsam bizim ağırlık boyamamız vardı. Paint Paint. Buraya geldim. Şurada gradient diye bir işaretleme seçeneği var. Bununla da yapabiliriz. Elle de yapabiliriz. Şu şekilde alttan çekiştirdiğimiz zaman şu şekilde smooth bir geçiş sağlayacak. Bu da tabii bizim vertex gruplarımıza geldi. Daha sonra obje modu dönüyorum. Modifier sekmesinden vertex gruplarından bu grubu işaretlediğimde ismini de şey yapalım da belli olsun. Yine buna wind grass dedim. Tekrar yapayım. Şu an sadece işaretli bölümde bunu yapıyor. En altta. Şuradan git geri değiştirerek bu hareketin üst şeyde en altta değil de mavi olan kısımlarda olmasını sağladım. Oynatalım animasyonu. Şu şekilde. Şuradaki geçişleri biraz daha sert yapacağım. Bu sefer elle boyayacağım. Subtract değil, draw ile.
Zaten çok şiddetli bir rüzgar şeyinde olmayacak. Hafif sallanmasını istiyorum. Acaba tam tersi miydi? Ha, pardon. Önceki doğruydu. Git gel. Yani dediğim gibi bu iki yönden bir tanesi. Duruma göre farklılık arz edebiliyor. O git gelle çok kolay bir şekilde değiştirebilirsiniz. Bu şekilde hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi en altlar hareket etmiyor. Sadece üst taraflar hareket edecek. Şimdi bunu bir hareket verelim. Hangi yönde hareket ettirmek istiyorum? İşte location mesela X yönünde mi? Y yönünde mi? Fark etmiyor. Şimdi buradan direkt biz I harfine basarak keyframe verebiliyoruz. En kolay öyledir aslında, öyle söyleyeyim. Diğer çünkü buradaki yazım işlerine girersem biraz kafa karışıklığı olabilir. Ben ikisini de göstereyim, hangisi artık kolayınıza giderse. Birinci frame'de bu buradayken I'ya bastım. Sadece lokasyon değişikliği yapacağım için location dedim. 250 frame'lik bir animasyonum var şu an. Mesela bu 100 frame'lik yapayım bunu. Şuraya tıklayarak sona geldim. G, Y diyerek Y ekseninde şu şekilde buraya çıkardım. I'ya bastım. Location dedim. Bu empty objem bu şekilde 100. frame'e gelene kadar buraya geliyor. Öyle olduğu zaman da oynatalım animasyonu. Bu şekilde hareket edecek. Gördüğünüz gibi. Diğerine de aynı işlemi hızlıca yapacağım. Display dedim. Az önceki Wind Grass texture'ımı işaretledim. 0.030 muydu değeri? 50 idi. Onu 0.050 yapayım. Ağırlık boyamayı da aynı şekilde gradient. Biraz daha altlardan keskinleştireceğim. Daha sonra bunu da koordinatını obje yapıyorum ve empty olarak işaretledim. Aynı şekilde bunda da hareketler başladı. Şimdi animasyonun başında ve sonunda yavaş başlıyor, yavaş bitiyor. Bunun stabil olması için T'ye basıyorum ve linear işaretliyorum. Şu an bu Bezier'da hani kalkışta yavaş kalkıyor, duruşta da yavaş duruyor. Bunun dümdüz olması için linear işaretledim. Bu şekilde animasyonu başlattığım zaman çimenlerin hareketini görebiliyorum. Şimdi hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama Dersin en başında çimenlerin bu şekilde yayvan değil de bu şekilde biraz daha dar olmasını istediğimi söylemiştim. Ve bunun nedenini ileride söyleyeceğim demiştim. Onun sebebi tam olarak burada. Yani şu an ben normalde bunu kullanmazdım. Direkt bunu kullanırdım. Animasyon yapacaksam eğer. Animasyon olacaksa altını çiziyorum. Çünkü bu şekilde yayvan olduğu zaman, yani bir şuna bakın, bir buna bakın. Hepsinde böyle rastgele değil de sanki belli bir istikamette belli bir hareket tavırları var. Ama bu daha bir rastgele. Dolayısıyla bu tür yayvan, geniş, hacimli çimenler yapmak yerine animasyon yapılacaksa bu şekilde dikine, işte çok fazla geniş olmayanlar tercih edilirse animasyon daha iyi duracak. O yüzden bunun mesela değerini ben yine düşürsem iyi gibi. Çünkü bunun kadar iyi hareket edemiyor maalesef. Bu şekilde. Evet, 8. dersimiz bu şekilde. Bu şekilde animasyon verdik bunlara. Daha sonra şu empty falan da ben şey yapacağım bu arada. Ground'un içine alayım. Ground'un içine alayım. Başka boşta kalan yok. Bir yöntem daha var aslında. Onu da ben söyleyeyim. Öyle devam edelim. Bunu local olarak değiştiriyorum. Buraya geldim. Pardon, pardon, çok özür dilerim. Local olarak değiştirmiyorum. Yine obje olarak kalıyor empty'de. Ama bu empty'nin hareketini delete keyframes diyerek A ile seçtim buradaki keyframe'leri. X'e bastım, sildim. Şu an keyframe hareket etmiyor. Empty hareket etmiyor. Empty'ye şu şekilde de bir hareket verebilirim. Mesela location X. Buradayken bir tane hashtag işareti yaptım. Alt ve klavyenin üstündeki 3'e basarak frame frame slash yandan çizgi 50 yaptım mesela. Bu şekilde yaptığım zaman enterladım ve buna x ekseninde bu şekilde bir hareket vermiş oldum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde. Daha sonra buraya tıkladığımda buradaki rakamı arttırarak veya işte yükselterek bu rüzgarın da şiddetini bu şekilde ayarlayabiliyorum. 80 mesela, daha yavaş. Bu şekilde de yapabiliriz. Bu da diğer bir yöntemdi.
Şimdi arkadaşlar gel gelelim bizim en son olarak bu ikinci bölümün sonunda söylemek istediğim şeye. Şimdi şöyle siteme ben bir geleyim. Polyhaven.com, Texturehaven diye yazılıyor. Google'a yazdığınız zaman direkt bu site çıkar. Şu ana kadar benim kullandığım texture'lar buradan. Yani bu site tamamen ücretsiz, içindeki texture'lar. Donate yöntemiyle çalışıyor sanırım. HDR'a tıklayarak HDR'lara gidebilir. Texture'a tıklayarak texture'lara gidebilir. Modellere tıklayarak da modellere gidebiliriz. Buradaki modeller ücretsiz. Şimdi eğer hani bizim bu işi öğrenmek amacımız yoksa veya işte öğrendik, artık sürekli her sahnede çimeni baştan yapmak yerine, tabi önceden elinizde kendi assetiniz varsa ayrı da, hazır objeler kullanmakta fayda var. Bakın burada ücretsiz çimen var. Ağaçlar var. İşte ücretsiz çimenler veya aşağı doğru indiğimde çiçekler, ısırgan vesaire. Bunlar zaten burada mevcut. Yani biz niye anlattık o zaman bu kadar dersi? Yani işi bileceğiz. İşin mantığını kavrayacağız. Daha sonra da yapmak istersek yapacağız. Bu şekilde hazır objeler kullanarak bizim yaptığımızdan daha gerçekçi sahneler oluşturabiliriz. Nitekim bizim burada yaptığımız çimen objesi low poly, düşük bir poligona sahip. İşte biz tamamen optimize çalışmaya devam ediyoruz vesaire ama buradakilerin mesela texture kaliteleri daha yüksek. Ben size söyledim yani, fotoğrafı çektim. Telefondan WhatsApp'la attım. Yani bu da kalitesi de düşüyor vesaire. Bu şekilde buradan da kullanılabilir. Modeller, çimenler buradan indirilebilir. Textures'e tıklayarak yine ücretsiz texture'lar. Buradan da HDR'a tıklayarak yine ücretsiz olarak indirebileceğiniz yüzlerce HDR mevcut. Evet, bu 8. dersimiz bu kadardı. Bir sonraki bölümde çiçekler, papatya vesaire diğerlerine bakalım. Referans görsellere bakacağım ve elinizde neler varsa. Çiçekler kısmına geçeceğiz. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.